Ne yap?
İşteyim, iş yapıyorum. Bak bir yandan senin yayınını izliyorum. Millet diyor ki kapat şunu gözünü seveyim.
<laughs> Neredesin? Ofiste misin?
Bak Mehmet komutanım geldi bizim işten. Adam diyor ki ne yapıyor? Boş mu yapıyor dedi. Ben dedim Survivor'a katılan adam <laughs> yapacağı yayın dolu ne kadar dolu olabilir dedim.
Vallahi elimden geldiğince Daracığım. Sen 6 ay elinden geleni yapmışsın. Rahatsız alayım seni.
Ne?
6 ay diyorum. Neler yapmışsın?
Şimdi olayı anlatacağım. Aşırı saçma bir olay var.
Baktım oğlum baktım.
Şurada da bir yayına çık yani.
Sabahlara kadar senin şeyle işten kovuluyordum yemin ediyorum bak. Zor ikna ettim.
Ben kovulmamanı şaşırıyorum.
Telefon kendin var ya.
Bence normal şartlar altında kovulurdun da biraz sana şey göstermişler.
İçinde ne var? Google Play'de. Google App Store.
Özel şey izni varmış şirketimizde.
Klasik
Özel, yani tolerans özel iznin vardı bence kesinlikle.
Doğum izni gibi Survivor'a katılan arkadaş izni.
saldım şu anda.
Bir susar mısınız burada?
Biraz var.
Dur ben şuraya çıkacağım.
Abi
Dara'nın Twitter'da yaptıklarını görünce zaten aşırı eğlendim dönünce. Senin tweetlerinde bayağı bir vakit geçirdim. Hala da geçiriyorum.
İyi yapmışsın, güzel. Peki şeylere üzüldün mü yediğin linçlere?
Senin yediğin linçlere daha bak benim kendi yediğim linçlere üzülmedim. Senin yediğin linçlere üzüldüm.
Evet. Ben de senin yediğin linçlere üzüldüm daha çok. Böyle bir arkadaşlık böyle bir şey işte.
Daha sağ ol kankacığım benim. Bak ne güzel. Sen bana ben sana.
Bak bir masaj cihazına oturacağım şimdi böyle bir şey görmemişsindir. Bak bak. Gözüküyor mu?
Gözüküyor. Biraz daha tut bakayım.
Oh.
Kaç? 1 lirayla mı çalışıyor?
Ne?
1 lirayla mı çalışıyor?
Aynen de 1 liram kalmadığı için ne <laughs> çalıştıramıyorum.
Hadi ya. Niye kalmadı 1 lira? SMS'lere mi gitti 1 lira?
Sana attık bütün paramızı. Sana yemin ediyorum telefon faturamı ödeyemiyorum hala bak.
<laughs> Tamam sen ben de o telefon faturası.
Kanka bir tane şey vardı. Birisi Vodafone'da çalışan birisi falan yazdım dedim. Ne olur yardımcı olun gözünüzü seveyim.
Ne? Telefon düştü pardon.
Dedim ki bak hiç dengen yok yemin ediyorum. Orada telefonu elinde tutamıyorsun. Şu şeylerin üstünde nasıl taşıyacaktın topları?
Oğlum o bayağı zordu ya. Ben çok zorlandım onlarda.
Gördük kanka çok zorlandığını.
<laughs> Çok rezil oldum mu oyunlarda?
Hatta bu şeyi kaybetmiştin ya küçük top şeyini.
Hangisi küçük top şeyi dediğin?
Küçük top devirip finaline çıkamamıştın. Başka bir oyun vardı. En son şey işte ya. Ya halk tam o küçük top seçtiğini kazansaydın diğer turdakinde gene iki tane obje taşıyordun ya.
Tamam şu küçük top seçti mi diyorsun? Evet aynen.
Yani onu hiç yapamazdın diye ben çok üzülmedim zaten. <laughs> Ondan sonra dedim neyse.
Bir de o böyle şeydi. İki tane top vardı.
İkili ay hiç, hiç şansın yoktu. Takma o yüzden küçük topu.
Evet biraz zorlanırdım onda doğru diyorsun.
Hiç çalışmadık seninle denge atışı. Hep basket atışı çalıştık.
Öyle mi yaptık? Benim niye haberim yok bundan?
Ha, <laughs> bilmiyorum.
Dara beni 5 yıldır Survivor'a hazırlıyor arkadaşlar. Bunu açıklamış olayım.
Aynen. Abi sen orada şey diyorsun ya.
Dara, bu atışlarımın hepsini Dara'ya şeyim.
Evet. Sen orada basket atışında iyi şeydin diye şey oluyordu.
Borçluyum.
Ne atış çıksa hemen diğer FC'lerden insanlar şey diyordu. Abi gene basket atışı geldi. Gene basket atışı. Ama atış şey mesela. Çuvalla topa vuruyorsun. Topu deliğe sokuyorsun. Basket atışı oluyordu hemen.
Yok ama bak gerçekten onu da konuşuyorduk. Basketbol oynamış olmak büyük avantaj Survivor'da. Yani hangi spor en avantaj desen bence basket derim. Çünkü o bilek ve atışlar tamamen basketten bayağı iyi oluyor yani.
Evet.
Bayağı faydası oluyor basket.
Sen evde misin şimdi? Evdesin galiba. Arkadaki ağacı tanıyorum.
Evet, o da seni tanıyor. Evdeyim.
Kent orada mı Kent?
Burada.
Getirsene bir Kent'i göster.
Kent. Kent.
Ne haber Kent?
Gel kızım.
Oğlum Kent tıraş olmuş.
Gel buradayım.
Saatler olsun Kent.
Kent tıraş olmadı.
Nasıl olmadı ya? Kent çok daha uzun değil miydi şeyleri? Tüyleri.
Kent gelsene. Gel kızım gel. Gel. Aferin sana.
Kent var ya, gördüğüm en kral köpek.
Evet, oldukça eğlenceli bir köpek.
Çıkıyor gidiyor, alışveriş merkezinde gidiyor, takılıyor, çay içiyor, geliyor.
Rahmetli Çakıl öyle değildi.
Abi Çakıl çok üzüldük ya. Rahmetli.
Ben de üzüldüm.
Sen dönünce mi öğrendin? Orada haberini almış mıydın?
Yok, orada haberini almadım. Burada aldım, böyle bir şey oldum. Garip hissettim.
İyi, orada moralin çok bozulurdu ya.
O kadar derdin içinde bir de Çakıl'ın ölüm haberini almış olsam tatsız olurdu.
Bence de.
Saatin güzelmiş.
Bu son kalan mal varlığım. Onu bile millet diyordu ki şu saati sat. Şu saati satıp SMS sat diyorlar.
Kardeşim o saati satsaydın belki finalde şampiyon olacaktık.
Kanka çok fark yemişiz. Geçen gördüm birisi şey diyordu. <laughs> Bir yerde gördüm 32 milyona 11 milyon oyla kaybetmişiz diyorlar.
Ne diyorsun ya? 40 milyon oy mu atılmış yani?
Aa, öyle diyorlardı. Bu bilgi sayfalarında gördüm.
20 milyon oy atılmış.
Şeyin orada mı? Senin bu oğlum asıl senin bu pembe şapkan nerede pembe şapkan?
Pembe şapkamı ben Domini'ye götürmüştüm kanka. İyi ki de götürmüşüm çünkü sen onu alıp satacakmışsın.
Ya onu satsaydın kazanacaktın işte. Oydu yani. Oradaki 20 milyonluk farkı kapatacak.
Kaça satmayı planlıyordun?
İşte 20 milyon oya ki çıkardı yani.
20 milyon oy, işte 3 liradan desen 60 milyon liraya falan sat.
Oğlum Bill Gates bile gelmişti şey diyordu.
Gider de.
I want the pink cap diyordu Bill Gates. <laughs>
Sen bu Hindistan cevizini gördün mü kankacığım?
O adadan mı getirdin?
Evet.
O ne lan mini minnacık, öyle Hindistan cevizi mi olur?
Evet, psikolojimi bozmuştu bu Hindistan cevizi, saklamıştım ben de.
İyi yapmışsın.
Biraz daha anlatsana, bir şeyler anlat ya.
Ne anlatayım kanka sen burada...
Adam akıllı. Senin yaptıklarını anlat. Oturduk görüştük de o gün çok kalabalıktı, hiç konuşamadık.
Ya asıl sana ne diyeceğim? Biz seninle iletişimde konuşuyorduk ya.
Bana trip atıyorsun. Niye son dönemde Instagram'a video atıyorsun? Aile arkadaş konuşmuyorsun diye. Zaten 8-9 gün kalmış.
Yok yok onu
Ben orada seni arasam ne olur, aramasam ne olur? Orada ben kendimi tutmaya çalışıyorum.
ya onu geç şimdi.
Kafamı kontrol et.
Ben onu demiyorum.
Ne diyorsun?
Onun tribi ayrı. Onu sonra yine atarım. <laughs> Şey diyorum. Biz orada senle bak millet biz senle diğerlerine göre daha az mı konuştuk? Yoksa herkes mi o kadar konuştu?
Düşünüyorum. Aynı konuştuk. Herkes aynı.
Abi bizim herkesin yayında 5 dakika bir şey koymuşlar. Bizimki 30 saniye <laughs> yemin ediyorum. Ama bizim pek gösterilebilecek şeyler de değildi yani.
Bak, bizim konuşmamızda sıkıntı vardı. Mesela şeyde de SMS, WhatsApp konuşmasında da Burak'la konuşuyordum işte.
Evet.
Bizim Burak'la bir konuşmamız var. Ben onun hiç yayınlandığını sanmıyorum zaten yani.
Yok yayınlanmadı. Ben Burak atmıştı bana konuşmayı.
Evet.
Zaten
Evet. İletişimlerde sıkıntı. Siz sıkıntıydınız. Arkadaşlarım sıkıntı. Tercihlerim sıkıntılıydı.
<laughs> evet abi. Seçiyoruz.
Özür dilerim Acun Medya.
Geleceğim ben bir 10 güne.
Bekliyoruz. Ailecek seni bekliyoruz.
10 güne değil de 2 haftaya.
Güzel.
Buradan yenge de izliyordur. Yenge vallahi iş yapıyordum. Yemin ediyorum. Poyraz yayını...
Yenge.
Beyza Beyza.
Ha, <laughs> sevgiline yenge diye mi hitap ediyorsun kankacığım?
Öyle diyorum aynen.
İyi, neyse.
Oğlum senin şey senin sevgilinin kim olduğu çok çok araştırıldı. İnanmıyorlar olmadığına.
Benim sevgilimin olmadığını ama.
Evet. Bu Eylül'de bir tane fotoğrafım vardı. Doğum gününde geçen sene çekildiğin. Herkes onu atıyordu bana, kim bu sevgilisi mi, kim bu sevgilisi mi diyordu.
Yani Eylül güzel kızdır. Kuzenim diye demiyorum.
Hayda. Yapayım aranızı istersen.
Yok kanka sağ ol.
<laughs> Sen de mi sakalınla ilk defa?
Sakallarım hakkında sen de yorum yapar mısın Dara?
Bence sakalların dursun ya. Belki birazcık şey yapabilirsin. Sen biraz kestirmişsin ama sanki. Biraz şekillendirmişsin.
Yani biraz şekillendirmedim de ya biraz toplattırdım buralardan çıkanları şey yapalım.
Ya, oğlum o kadar bak senin şimdi sakalını kestirirsen bir daha 6 ay sürecek çıkması. Bence şey yapma.
Yok, ben bu sakalı kesersem bir daha sakalım olmaz büyük ihtimalle.
Bak gidiyor adamlar.
Sizi de göstereyim.
Adam.
35 bin kişi görsün.
Sana iyi Survivor'lar abi, biz çıkıyoruz. Kendinize iyi bakın.
<laughs> Görüşürüz beyler.
Görüşürüz. İyi. Ben de çıkayım madem.
İyi akşamlar. E sen de çıksana Daracığım.
Geliyorum.
Saat 11 oldu.
Yenge geliyorum. All Star'a katılacağım. Ne düşünüyorsun?
Sen mi?
Ha, All Star.
Tamam kanka, katıl. Sonuna kadar destekliyorum. Katıl, ben
Hayır sen de getir. Orada seni garanti sayım yapacağım. Ama ben ünlüler takımına gireceğim.
garanti sayım.
Sen gönüllüler <laughs> takımına gireceksin.
<laughs> Sen mi ünlülerde olacaksın?
Ben senden daha ünlüyüm oğlum.
Yok kanka, sen gidersin, ben Twitter tarafını hallederim bu sefer. Ben desteklerim seni.
Allah aşkına. Aynen. Ben gideyim bana şey bir anketlere katıl da gör anketleri.
Ben senin gibi yapamam öyle sabırla.
Yaparsın yaparsın. Ben de yapamam diye düşünüyordum ama insan yapıyor işte.
Vay be. Sevgi, sevmek böyle bir şey demek ki.
Sevgi emek gerektirir.
Bravo. Bravo. İyi Dara Emizade.
Yalnız senin bu yayınını az 45 bin kişi izledi. Ben açsam daha çok kişi izlerdi yemin ediyorum sana.
Evet, bana da öyle geldi. Beceremedik yayını ya. Pek keyifli olmadı. Heyecan yaptım.
Şampiyon ol.
Gerildim yayında.
Yanlışlıkla şey açtım. CNN açtım. İzlemek isteyen varsa onu <laughs> yayını yapayım. Ne yaptın? Alışabildin mi normal hayata?
Yok ya, alışamadım hala. Belli değil mi halimden?
Şey yap kanka. Biraz yavaş yavaş baban evde ödül oyunu falan yapsın sana yemek vermeden. <laughs> Aç bıraksın seni.
Yapıyor şurada. Ödül oyunu da atış yapacağız. Atan yiyecek yemeği.
Ha, öyle yavaş yavaş hemen bir anda şey olamazsın. SMS falan da açarız hatta konsey yaparız. O, gidersen baban şutlar seni evden. Oğuz abi orada mı?
Sen şutlattırmazsın beni ya.
Oğuz abi orada mı?
Değil, içeri girdi.
Selam söyle.
Sen gelince sıkıldı yayından, kaçtı içeri.
<laughs> Vay da.
Bak insanlar seni çok seviyorlar. Benden çok seviyorlar.
Beni mi çok seviyor oğlum?
Bravo sana.
Beni kimse sevmiyor. Kimse.
Bay bay Dara.
Özellikle seni seven, şu işin garipliğini görüyor musun?
Dara büyüktür Survivor.
Seni sevenler beni sevmiyor.
Dara, senin bir şey diyeceğim. Yayından nasıl şutlayabiliyorum seni?
Ben rica edersin çıkarım kanka, zor değil.
Öyle bir Hayır hayır, işte rica etmeden ben yapabiliyor muyum? Öyle bir gücüm var mı?
Ben bilmiyorum, ben hiç yayın yapmadım hayatımda.
Hah, bak şimdi böyle. <laughs> Arkadaşlar, abiler, ablalar, hepinizin Ellerinden gözlerinden öpüyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. İlk yayınımda böyle artık böyle oldu. Bir sonraki daha güzel olur, daha eğlenceli olur. Alışacağım gitgide. Sizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim her şey için, ilginiz için, sorular için, her şey için çok sağ olun. Bir dahaki yayında görüşürüz. Yarın akşam Dora ve Ayşe ile yayın yapacağım. Berkay da gelir. Belki Berkay'ı da çağıracağım. Öyle güzel belki yarım saat böyle bir boş muhabbet, sohbet ederiz. Öpüyorum hepinizi, iyi geceler.